Levent'in arabası zannettim.
Bilmiyorum, daha kalkmamışlardır hanım.
Geldiler.
İnci Hanım kimmiş?
Davulcuyla Bekçi Adnan Bey. Bayramlaşmaya gelmişler.
Bu anlamda bayram eşittir tatil midir? Ee, burada yaşadığımız dönüşümü nasıl algılamak gerekir? Ee, bu dönüşüm sizce e, toplum açı, açısından, kültürümüz açısından olumlu bir değişme midir? Ee, bunu nasıl algılamamız lazım yani?
Ya bayram hiçbir zaman tabii tatil değil. Yani bayram bayramdır. Şimdi bayram neticede aslında içi doldurulan bir zaman dilimidir.
Evet, boş geçen bir vakit değildir.
Bunun içinin tatil ile doldurulmaması gerekir. Şimdi tatille biz şunu anlıyoruz değil mi? Günübirlik yaptığınız işlerin, uğraşların bir tarafa bırakılarak gündelik, gündelik yaşantınızda bir değişiklik yapmak, işte işi, gücü, çalışmayı, şunu bunu bırakıp dinlenmek, gezmek, eğlenmek. Yani bu çerçevede tatili değerlendiriyoruz. Oysa bayram farklı bir şey. Bayram bu değil yani. Bayram tam tersine buluşma zamanıdır.
Evet, bu çok önemli.
İnsanlarla buluşma ve kaynaşma zamanıdır. Yani buluşacağınız ve kaynaşacağınız ilk kişiler de en yakın çevrenizdir. İşte kendi ailenizdir, annenizdir, babanızdır, akrabalarınızdır, konu komşunuzdur, yakın dostlarınızdır, kendi çevrenizdir. Yani bir bakıma tabii insan aslında bayramda gündelik yaşantısında bir ölçüde ihmal ettiği o buluşmayı, kaynaşmayı gerçekleştirmiş yani oluyor. Ve o sevinci hep birlikte yaşamadır bayram. Çocuklarla, büyüklerle, aile fertleriyle, akrabalarla, bütün bunlarla birlikte yaşamak. Oysa modern dünya, yani modern yaşantı maalesef insan yaşamında bu çerçevede bir bayram artık e, coşkusunu ortadan kaldırmış gözüküyor. Şöyle ki yani bayram artık insanlar o tüketim toplumu mantığıyla bir fırsat olarak görüyorlar. Nasıl bir fırsat? Boş bir zaman, ara bir zaman. Ve o boş zamanı, ara zamanı işte bir şekilde sen işte ya denize giderek ya efendim işte beş yıldızlı, dört yıldızlı neyse otellere gidip şehirden uzaklaşarak bir şekilde aslında bulunduğun mekandan uzaklaşmak.
Yani bulunduğun mekandan uzaklaşmak, bir bakıma kafa dinlemek zaman olarak görüyorlar. Ve dahası içinde bulunduğumuz toplumda bu toplumun ekonomik e, ve ticari yapısı da bunu, bu algıyı gittikçe körüklüyor. Bu algıyı tetikliyor. İşte mesela bayram dönemindeyiz, değil mi? Ve bayram döneminde e, birçok mesela yerdeki işte oteller, beş yıldızlı oteller, tur şirketleri veya işte mesela tatil beldeleri bayram menüleri, bayram e, efendim e, fikstürleri, bayram rezervasyonları veya bir takım işte bayrama ilişkin kendilerine göre bir takım özel düzenlemeler hazırlarlar ve bunu insanlara sunarlar. Yani bu ciddi anlamda aslında bayram anlayışımızın bence dejenere olduğunu gösteriyor. Şimdi bu dönemde yaşadığımız en büyük sıkıntılardan bir tanesi şu: İslami bir takım değerleri, kavramları sadece şeklen devam ettiriyoruz ama hızla içini boşaltıyoruz. Dindarlık dedik, içini boşalttık, değil mi? Namaz dedik, içini boşalttık. Oruç dedik, içini boşalttık. Hep böyle içini boşaltıyoruz.
Hep şekilden ibaret
Tabii kesinlikle öyle. Yani birçok şey öyle. Yani ibadetlerin ve İslami kavramların hızla içini boşaltıyoruz. Onu anlamsızlaştırıyoruz bir bakıma. Şimdi bayramla böyle bir şey geldi. Mesela önceden annemizi babamızı gidip ziyaret ederdik, değil mi işte? Ellerini öperdik. Yapabildiğimiz oranda. Çocuklarımızla buluşurduk ama şu anda öyle değil artık. Telefon açıyoruz. Hatta çoğu zaman artık telefon da açmıyoruz.
mesaj atıp.
Mesaj atıyoruz. Telefon mesajı. Mesaj atıyoruz. Yani bu çok önemli. Şimdi bir ara bir televizyonda bir reklam vardı. Bir sanıyorum bir şeker firmasının reklamıydı. Yaşlı iki karı koca bayram öncesi alışveriş yapıyorlar. İşte şeker alıyorlar, meyve alıyorlar, bilmem ne alıyorlar. Tabii torunlarını ve çocuklarını bekliyorlar. Sonra da evlerinin çıkıp camında, penceresinde yolu gözlüyorlar. Şimdi artık böyle oldu. Gerçekten böyle. Ve bu, bu tarz şeyler işte sadece bir artık geçmişe öykünülen, adeta geçmişle ilgili birer şeye dönüştü. Beklentiye dönüştü. Yani toplumda böyle bir durum var. Oysa bence yani bayramı böyle algılamamak lazım.
Hocam burada sorulması evet. gereken e, diğer bir soru hemen aklıma geliyor. Yani işte günümüzden şikayet ediyoruz. Hep geçmişe öykünüyoruz. Acaba geçmişte bayramlarımız nasıldı yani?
Ama bakın bu geçmişe öykünme değil. Yani bu ben yani benim söylediğim hani geçmişe öykünme değil, olması gereken bu zaten.
Ha, asıl o zaman o zaman asıl bayramlar nasıl olması gerekir diye sorayım tekrar.
Tabii çünkü yani mesela mesela şöyle söyleyeyim ben. Örneğin Kura, e, İslam'ın temel kaynağı, kaynakları bellidir değil mi? İşte Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber'in örnekliğidir. Şimdi bayramlarımız konusunda da, yani İslami bayramlar konusunda da bizim için asıl alınması gereken şey bu temel kaynaklardan hareketle bayramı nasıl idrak etmeliyiz, nasıl algılamalıyız?
Evet, evet. Asıl.
E şimdi bu çerçevede yani İslam bayramı, bayram hadisesini gerçekten Ee, başta bir defa en yakınından başlayarak etrafındaki insanlarla paylaşma. Neyi paylaşma? Coşkuyu paylaşma. Sevinci paylaşma. Değil mi? Ve onlarla buluşma zamanı olarak görüyor. Şimdi tabii geçmişten bugüne kuşkusuz insanların hızla değiştikleri bir gerçek. Yani zaman insanın aslında adet ve alışkanlıklarını da değiştiriyor. Ee, şekillerle birlikte insanın bakıyorsun o şekillerin içerisini doldurması farklılaşıyor. Şimdi bu yönüyle mesela e, geçmiş dediğimiz şey, örneğin işte bir mesela Osmanlı döneminde acaba bayramlar nasıl kutlanıyordu? Daha geriye doğru gittiğimiz işte bir tarihsel dönemde nasıl kutlanıyordu? Her birinde kuşkusuz farklı farklı şeyler vardı. Aslında her zaman bir önceki zamandan farklılık arz ediyordu. Ama şu da bir realitedir ki, şu da bir gerçektir ki bir takım geleneksel değerlerimiz de hızla elimizin altından kaydı gitti. Anadolu'da mesela bakın birçok yerleşim merkezinde mesela bayram meydanları olur. İşte köylerde, kasabalarda, kentlerde falan. Yani bayram yerleri olur, bayram meydanları olur, toplu bayramlaşmaların yapıldığı, insanların bir araya geldiği, sadece akrabalar olarak değil, mesela köy olarak bir araya geldiği, kent olarak bir araya geldiği, bayram süresince en azından insanların birbirleriyle o coşkuyu paylaştığı, buluştuğu yerler mesela söz konusuydu. Ama şu anda bunların birçoğu sadece artık coğrafi isimlerden öteye geçmiyor.